Selamünaleyküm arkadaşlar. Akbulut Otomotiv'den herkese saygılar, sevgiler. Arkadaşlar uzun süredir video çekemiyorduk. Hem öyle bir kronik hastalık arızamız yoktu, hem de işlerimiz biraz yoğundu çok şükür. Ondan dolayı çok vakit bulamıyorduk. Neyse, bugün konumuza gelelim. Aracımız iki bin motor, iki yüz beygir Transporter Caravelle iki bin on altı model otomatik. Arkadaşlar aracımız müşterinin şikayeti bin kilometrede iki litreye yakın yağ yakması. Bundan dolayı daha önce turbo yaptırmışlar. Maalesef arızası gitmemiş. Arkasında herhangi duman atma, yağ yakma diye bir şikayeti yok. Ama e, biz de ilk başta motor ya da kapak sökmektense ilk önce bir arıza tespitini koymak istedik. E, gel, Mesut'a gel. Arkadaşlar biz öncelikle havalandırma tüpünden şüphelendik. Üst kapağa bağlanan havalandırma tüpü var. Bunlar da üst kapakla birlikte havalandırma tüpü. İnşallah hava tüpü, e, üst kapağımızla birlikte havalandırma tüpünü sökeceğiz. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sağ olun. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Evet, yaklaşık kısacık. Üst kapağımızı ve motor havalandırmamızı söktük. Evet. Bunu komple söktük buna ulaşmak için. Evet arkadaşlar. Bu eski motor havalandırma var şimdi üst kapaklı birlikte zaten takım. Bu da yenisi, orijinali. Orijinal şurada. Evet arkadaşlar. Birazcık motor havalandırma valfinden bahsedeceğim size. Gerçi bunda üst kapaklı birlikte ama motor havalandırma valfinin görevi karterde olan buharı emme manifold yoluyla birlikte dışarı atmasıdır egzozdan. O yüzden içeride buhar olmasın diye havalandırma yoluyla dışarı atıyor bu şeyi. Eğer bu bozuksa, içi ve dağınıksa yağ fazla orantısız çektiği için araba yağ eksilmeye başlar. Bundan dolayı ilk motor sökmemek için bir iki etapta bunu değiştirmeyi daha doğru bulduk. Bütün e, gelişen arızalar hep bunu işaret gösteriyordu. Ondan dolayı bunu takacağız, toplayacağız. İnşallah arızamız gidecek. Videomuza aracımız çalıştıktan sonra tekrar devam edeceğiz. Şu anlık sağlıcakla kalın. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar Transporter Caravelle aracımızı topladık, çalıştırdık. dört yüz kilometre yakın yol yaptık. Normal şartlarda dört yüz kilometre yol yaptığımızda bir litre yağ eksilmesi lazımdı. Testten geldiğimizde yağ çubuğunu kontrol ettik. Herhangi bir yağda eksilme yok. Böylelikle arızamız giderilmiş oldu. Müşterimize hayırlı olsun. Ali abi, bir arabayı çalıştırır mısın? Siz de böyle yağ eksilmelerini ilk başta motor söktürmektense bu parçayı kontrol ettirin. Çünkü motor büyük paralar. İlk başta bu parçayı kontrol ettikten sonra herhangi bir sorun yoksa daha başka yerlere verebilirsiniz. Böylelikle bir arızamızın sonuna gelmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.